Selam. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu üçüncü girişim falan galiba. Giriş yapmaya çalışıyordum. Ve ayarladım. Ama ezan okunduğu için ezanı bekledim. Böyle kamera karşısında böyle bekledim. Her neyse ben şimdi... Oy bir saniye. Heh. Ben 11.30'da uyandım. Saatimiz hemen gösteriyorum şu an. Evet, 12.30'a gelmiş. Çok güzel. Of. Bugün benim bebeğimi, kedimi, nerede o? Salonda. Her neyse. Kedimi veterinere götürüyoruz. Şimdi size kısa bir açıklama yapacağım. Çok kısa ve hızlandırırım büyük ihtimal çünkü dinler misiniz bilmiyorum. Şimdi ben Lüleburgaz'da yaşıyorum. Doğumdan beri Babaeski'de yaşıyorum. Buraya geleli 5 ay oldu. En hızlı bir şekilde anlatacağım. Şimdi ablam Babaeski'de okuyor işte. Ben şimdi Babaeski'ye gideceğim. 2.30'da falan evden çıkarım. 3.30'da, 3'te falan orada olmam gerekiyor. Kedi alıp Babaeski'ye gideceğim. Oradan ablamla veterinere gideceğiz. Sonra da arkadaşlarımla görüşeceğim. Ama işte şöyle bir şey var ki ablamın yanında ve arkadaşlarımın yanında pek çekmek istemiyorum ama çekeceğim. Arkadaşlarımın yanında çok kesem ama belki kesit kesit bir şeyler koyarım. Ablamın yanında çekeceğime inanıyorum. Bu videoyu izliyorsa neyse. Bir şey demek istemiyorum. Zaten kanalımı bulmuş. Söylemeyecektim ben ama. Yine abone olunca söylerim dedim de beni çok hafife alıyorsun diye mesaj attı. Sonra da videomun linkini attı bana. Her neyse. Bir de benim öbür videomda bana yan bakmışsın demişsiniz. Evet, ben de fark ettim. Yan bakmışım. Ve şu anda da belki yan bakıyorum ama gözlerimden gözükmüyor. <laughs> Ama düzeltmeye çalışacağım onu. Yan bakmamaya çalışacağım da şu anda da yan bakıyormuşum. Neyse olsun. Gözlüklerden gözükmedi en azından. Ben şuraya bakıyorum, şuraya bakmam gerekiyormuş şimdi kamera orada olduğu için. Şimdi ben nereden başlayacağım bilmiyorum. Kedinin suyunu değiştireceğim. Kediye pastil vereceğim. Sonra hazırlanacağım. Öyle. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Aha, Allah'ım yardım et ya. Ve bugün kargom gelecek. İnşallah ben gitmeden gelir. Ayakkabımı giymek istiyorum giderken. Çünkü ayakkabılarım çok eskidi. Ve kamera lensi söylemiştim. Onu da takmak istiyorum. Allah'ım lütfen saat 2.30'a kadar gelsin. Normalde çok uzun konuştum. Ama durun anlatayım. Normalde 3.30-4 gibi geliyor. Ve ben işe gittiğim günler işe 3'te gidiyorum. Bugün tatil bana. İşe 3'te gidiyorum. 1.30'da 2'de kalkıyordum. Bugün tatil. Tatil izinliyim. Ama 11.30'da kalktım. Üf, oje de sürmem gerekiyor. Baksanıza şunlara. Şu tırnağım kırıldı zaten. Oje de sürmek istemiyorum. Daha kediyi hazırlayacağız. Kediyle aynı giymek istiyorum. Kedinin pembe kıyafeti var. Ben de pembe giyineceğim ama ne giyeceğim bilmiyorum. Eşofmanla crop giymek istiyorum. Neyse ben onları size gösteririm. Şimdi kedinin suyunu değiştireceğiz. Evet. Ay. Oha. Sesi duydunuz mu? Yanlışlıkla şey yaptım. Benim bebeğim geldi. Bebeğim nerede? Bakın. Burada bir bebek. Yakınlaş.
Yakınlaştıramadım. İnşallah böyle olmaz. Şimdi kedinin suyunu değiştirmeyi dedim. Bakın bebeğe. Size bebeği göstermek istedim. Zaten bugün onu fazlasıyla göreceksiniz. Tık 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 tık. Her yeri kirletiyorsun. <laughs> Her yer kum. Burada da maması var. Şurada o. Bebek ya. Bu perde aydınlanıyor. Her neyse, şimdi kedinin bu minik su kabındaki suyu değiştireceğim. Çünkü prensesimiz içmiyor. Ve bu kedinin eski sahipleri... Bir saniye. Kedinin eski sahipleri erikli su içiriyormuş kediye ve biz çeşmeden koyuyoruz. Çünkü o kadar zenginlik, biz bile kendimiz bile erikli su içmiyoruz yani. O yüzden... Ne oldu? Şimdi bunu dökmeden öbür odaya götüreceğiz. Döktüm. Ve o kadar dökmeyip suyu koyarken döktüm. Şeye koyarken, yerine koyarken. Bakın benim bebeğime. Benim bebeğime bakın. Bugün aşı olacak. Benden daha masraflısın sen. Ben kendime bile 500 lira harcamıyorum diyormuşum. <laughs> Ama şu patilere bakın ya. Isıracağım onu ya. Canım hiçbir şey yapmak istemediği için yatmaya karar verdim diyormuşum ama düşüyor. Oje sürmeyeceğim. Şimdi hazırlama vakti. Dişlerimi fırçalayacaktım. Oh, Allah'ım sen bana güç, kuvvet ver. Bir şeyleri yapma isteği ver. Saçlarımı düzleştirme isteği ver. Bay bay. Hazırlanmaya geçince çekerim. Şimdi ben bu pantolonu giyeceğim. Şimdi bu pantolonu giyersem bu yakışır. Ama hava galiba yağmurlu mu bilmiyorum. Şu yakışır. Ama ben eşofmanla bunu giymek istiyorum. Ama pantolonu ben neden sürekli pembe giyiyorum şu an fark ettim. Altında da şey var. Hello Kitty'li. Bilmiyorum, karar vereceğim. Şunu deneyip geldim. Ama yakıştım, evet. Ay yakışmamış. Ya ablamın deri ceketini giyecektim. O almış ya. Of. Neden alıyorsun? Ben giyecektim onu. <laughs> Neyse biz de kendi deri ceketimizi giyeriz o zaman. Sweat de giyebilirim. Sizce yakıştı mı ya? Of. Ya da tişört mü giysem? Pembe tişört mü giysem? Karar veremedim. Kargom geldi. Göbeğim çıktı. Oturduğum için ama yapacak bir şey yok. Şimdi kargom çok çıktı. Oraya bakmayın her neyse. <laughs> Neyse öf, göbek işte ya. Sanki hiç görmediniz yani. En zayıf insana bile çıkıyor. Ve ben zayıf değilim, o yüzden çıkması gayet normal. O yüzden telefon yamuk duruyor olabilir. Yatağın üstünde çok yakın. Ayakkabım geldi. Yaz kestiğim makasa bakar mısınız? 03 yaş makası. Ve bunlar da geldi. Ama bunlar benim değil. Onlar ablamın. O yüzden hiç umurumda bile değil o şu an. <laughs> Benim mükemmel ayakkabım. Şaka.
Şuna bakar mısınız? Şimdi diyeceksiniz ki bu 45 numara mı diyeceksiniz. Öyle demeyin. Hayır, 45 değil. 46. Şaka şaka, o kadar büyük değil bu arada. Ama orada her neyse, büyüklüğü önemli değil. Çok güzel ya. Şimdi bunu giyip evin içinde 15 tur atmam gerekiyor göbeğimle beraber. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun mükemmelliğine bakar mısınız? Biraz fazla abartmış olabilirim. Evet, şu an durum değerlendirmesi yapıyorum. Saat 2:24 geçiyor. Benim 2.30'da çıkmam gerekiyordu. Ama kedi şu an şu çantaya girmemek için direniyor resmen. Ve ben 4. katta oturuyorum. 2 tur <laughs> merdivenlerden aşağı yukarı şey yaptım. Burada açtığım kargolar var. O yüzden şey yapmayın. Şimdi ben çıktım ama çok kötü gözüküyorum. Saçlarım falan da. Baksanıza şuraya. Her neyse, çekmek istedim. Kedi arkamda. Sesim ne kadar gidiyor bilmiyorum da saçım çok kötü ya. Gidiyorum işte, şuraya bakın. Bir de hırka aldım ben. Şu havaya bakın ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrardan çekerim. Videomun kamera ayarı cidden çok kötüymüş. Şu an fark ettim. Bunu da söyleyeyim dedim. Ve kedi çok ağır. Bayağı ağır. Yapacak bir şey yok.
Şey geldi Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'yla görüşük. Adamlar kuduruyor ya. Evet. Ülkenin Cumhurbaşkanı Bir de yalan yok. Görüş.
Ya kızma bana ya. Dur. Artık bunların ikisinin de içinden damlalar var. Geç bakalım. Geç geç. Bundan. Hı. Kapatacağız seni.
Genleriyle oynandığı için normal kedi gibi değil ya.
Evet öyle.
Bak benimki balkonda yattı.
Geldik yerine. Sıcaktan oluyor öyle. Annem. Mia.
Yavrum.
Güzelmiş mi? Yok.
Nerede? Gözükmüyor. Hadi siparişi söyle.
Çiş de yapmış. Ne yapacağız? Sipariş söyleyeyim.
Ne kadar Magnolia?
75.
Çirkin çıkıyor mu bu ya?
Hı? Hı hı hı. Ne diyorsun?
Magnolia.
Ha, bu da 75'miş.
Nasıl yani?
Mia'mızı çek.
Videonun başından beri onu çektim. Sen Magnolia mı yiyeceksin?
Olsun yine çek. Evet.
Tamam.
Ne yiyeceğiz?
Magnolia. <laughs>
Ben profiterol yiyeceğim. Şey, başka bir şey.
Başka bir şey.
Yeter, tamam.
Aa dur hemen hemen.
Hayır, sadece tatlıyı ısmarlayacağım dedim.
Tamam. Yanına da soğuk bir şeyler içeyim.
Şu an gözüküyor musun?
Evet, saçım dağılmış.
Hadi seç.
Ne seçeyim?
Ne şey yapacağımı seç.
Ha tamam, seçiyorum, seçerken çekebilirsin.
Seçiyor.
Çilekli magnolia yiyorum. Yanına da frappe içeyim mi yoksa yemek mi yeriz?
Ben sadece tatlıyı ısmarlayacağım.
Tamam, ona göre ben ona göre içecek içeceğim veya yemek yiyeceğim.
Ha, senin paran var. Ha, ben enayiyim tamam ya.
Az param var. Hayır, az param var o yüzden.
Ben enayiysem sorun.
Az param var o yüzden. Ona göre.
Ben tatlıyı ısmarlayacağım. Sen artık ne yapıyorsan Ha, yemek burada mı?
Hı. Tamam, yemek yer misin? Yer miyiz?
Döner yeriz.
Hayır, döner yeriz.
Tamam, evet.
Tamam. <laughs> Al seçtim. Nice. <laughs>
Şunu çıkır mı diye sordum.
Bilmiyorum.
Onun için yanıma mama almıştım.
Gerçekten mi?
Evet. Senin bu mutluluğunu çekmek için <laughs> açtım.
Yok. <laughs> Yemek altına kap da alsaydın su dökerdik bari.
Aslan.
Kızım çok mu susadın sen? Hadi bir şey yap da dökelim, su dökelim kızım.
Kap yok.
Aç avcını. Hadi. Ciddiyim Gülsüm.
Mamamız geldi ve biz mama yiyeceğiz.
Demiyor.
Mama mı ye.
Ne oldu onun gözüne ya?
Ben profiterol söyledim. İrem de Magnolia. Çok çirkin çıkıyorum ya. Keşke sen de profiterol söyleseydin.
Keşke.
Sen söylesen gidip. Benim Ankastrem bir kere değil. <laughs> Yeter. Git söyle. Hızlı da gösterirdin İrem. Neden sildin? Tadında değişiklik var mı?
Yok.
Tamam ya o zaman.
Büyük ihtimal pis bir ortamda yapılmış, o yüzden böyle.
Uf, midemi bulandırdım. Gidip söyleyebilirsin bu arada. Keşke bozmadan söyleseydin ha. Bir sürü siyah siyah şeyler var cidden.
Bir de asla buradan tatlı yemem.
Ve şuraya bak.
Gözüküyor mu ki?
Evet. Yeri de çekeyim. <laughs> Ama benim tatlım çok güzel. Belki bunda da siyah siyah şeyler var ama gözükmüyor.
Var ama gözükmüyor.
<laughs> Yeme de anlasınlar diyor. İlk defa bir şey ısmarlıyorum. <laughs> Param etmedi.
Gerçekten.
Bebek. <laughs> Nasıl bakıyor? Ben de soracağım. Bana ne ver?
Ay kafasını ellemiyorduk.
Bye.
Gelsene oğlum. <laughs> Benim şeylerimi taşıyorsun ya, seni çekiyordum. Hadi beni de taşı. Ya Elif. Benim gibi. Çok. Trakyalı değilim ben. Evet, sevimsiz. Beter.
Ne münasebet.
Gitmeme 2 dakika kala bana ne demek istiyorsun?
Ben neden çekiyorum oğlum arabayı?
Bena.
Geri gel.
<laughs> Daha gitmeden. <laughs> Deniz, sen ne demek istiyorsun gitmeme 2 dakika kala?
Allah belanızı versin.
Teşekkür ederim. Sen tekrardan ne demek istiyorsun?
Gitme.
<laughs> Gitmiyor. Beni yan çekin sonra bana at. Evet, şimdi ben arabadan indim, Burgaz'a geldim. Saçım başım her yerim dağıldı. Yine kamerada yanlış yere bakıyorum galiba. Her neyse. Eve gidince çekebilir miyim bilmiyorum. Ablam evde, o yüzden çekemeyebilirim. Yani bugünüm böyleydi. Arkadaşlarımın yanında da çektim. Ablamın yanında da çektim ama çok çekmedim yani. Hani kaç saat beraber durduk, anca 2-3 kesit falan çekmişimdir. Öyle yani. Şu an çok tipsizim biliyorum. Ve şeyi hatırlatmak istedim. Soru cevap çok kötüyüm neyse. Soru cevap videosu için bana soru sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Öyle. Hava çok soğuk. Dondum ve hala eve gidemedim. Yarım saat oldu ve hala gidemedim. Öyle. Ben eve geldim. Eve geleli 2-3 saat falan olmuştur belki ama pek bir şey yapmadım. Üstümü bile değiştirmedim. Yemek yedim. Telefona falan baktım. Başka bir şey yapmadım. Bu videoyu çekmek için ablamın uyumasını bekledim. Şimdi videoyu editlerken izledim de çok rahat konuşamamışım arkadaşlarımın yanında ve ablamın yanında. Onu fark ettim. O bence ileriki videolarda düzelebilir eğer devam edersem ki ederim inşallah. Yani onun harici bence pek bir sorun yok ama böyle rahat kendim gibi davranamadığımı fark ettim. Ona bir daha daha dikkat edeceğim. Onun haricinde bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok galiba ya. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. <laughs> Buradan da takip edebilirsiniz. Ve benim hakkımdaki düşünceleri yazmayı unutmayın. Cidden merak ediyorum. Bu videoyu kaç kişi izleyecek onu bile <laughs> merak ediyorum yani. Ne zaman atacağımı da bilmiyorum. Ben kalsa yarın atarım. Ama öbür videoyu 3 gün önce attım, o yüzden bilmiyorum. Bakalım. Yani nasıl videolar isterseniz onları da yazabilirsiniz ama yani yine ikinci videoma göre bence iyi çektiğimi düşünüyorum. Sadece kendim olamadım.
Uf, ona biraz takıldım. Bakın siz de dikkat etmişsinizdir. Tek başıma olduğumda daha böyle neşeli falanım. Yanımda biri olunca böyle rahatsız oldum. Ve normalde arkadaşımın yanında çok rahattım. Ablamın yanında aşırı rahattım. Tek halimden daha şeyim. Ama kameraya alışık değilim işte başkasının yanında. O yüzden öyle olmuş olabilir. Şimdi bu videoyu attıktan sonra soru cevap videosu atacağım. Çünkü ne bileyim belki burada merak ettiğiniz bir şey vardır. Sonuçta bir gün boyunca size çektim ne yaptığımı. Öyle yani. Videolarda bazı yerleri çekmeyi unutmuşum. Olsun. Yine de çok uzun bir video da olmadı. Çok kısa bir video da olmadı. Bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim hakkımdaki yorumları dediğiniz gibi iyi olsun kötü olsun eleştiriye açık bir insanım. Yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'ı yazarım bir yerlere. <clears throat> Açıklamayı da bırakırım belki. Öyle yani tipim kaydı. Yarın iş var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.